Bu akşamı çarşamba, yarın akşam perşembe. Bu akşamı buradayım, yarın akşam neredeyim? Meddahınız gidiyor, bir gün yine gelecek.
Haldun Taner'e Haneler isimli oyunumu götürdüm. Haldun Taner birkaç gün sonra beni aradı. Oyunun çok güzel. Deve Kuşu Kabare'de koyacağız sahneye dedi. Çıldırmıştım. İnanamıyordum. Her gece gidiyordum Hanelere.
Bu sahne bir okuludur, ustam Münir Özkul'dur. Bu sahne bir okuludur, ustam Münir Özkul'dur.
Ben de tuluat yaparım, arkadaşlar alışkındır. Sen bir tuluat yapacağın zaman gözünde bir ışık oluyor. Ben gardımı alıyorum abi derdi. Eyvah bir şey geliyor, dikkatli olmalıyım.
Alkışlayın onları, onları alkışlayın. Siz beni boş verin, alkışlayın onları, onları alkışlayın.